Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere ağımıza bağlı olan kişileri görmeyi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunun için ufak bir yazılıma ihtiyacımız var. Cihazları listelemek, hepsinin I P'sini alma, M A C adresini listeleme, aynı zamanda bunları ağdan atma, uzaktan bağlantı gibi e, birçok işlem yapılabiliyor. Aynı zamanda bu programı e, şirketlerde kullanıyor. Çünkü gerçekten de çok yararlı. Ben çalışırken şahsen ben kendim de kullandım. Faydası da çok oldu. Şimdi o zaman hiç e, vakit kaybetmeden başlayalım. Yazılımımızın adı Advanced I P Scanner, yani gelişmiş I P tarayıcı programı. Şimdi e, tarayıcımızı açalım arkadaşlar. Şimdi bunun kendi sitesi var. Advanced I P Scanner diye yazdık mı? E, karşımıza böyle bir kendi sitesi çıkıyor. Neymiş bir bakalım, okuyalım neler varmış. Şimdi arkadaşlar bu program burada da dediği gibi ağı saniyeler içerisinde tarıyor. E, bütün I P bloklarını, A sınıfı, B sınıfı, C sınıfı, bütün I P bloklarını listelemesine sağlıyor arkadaşlar. Neymiş bakalım. E, LAN analizi için güvenilir ve ücretsiz bir ağ tarayıcısıdır. Program tüm ağ aygıtlarını tarar, paylaşılan klasörlere ve F T P sunucularına erişmenizi sağlar. Uzaktan bilgisayar denetimi sunar, yani R D P ve Radmin ve hatta bilgisayarları uzaktan kapatabilir. Kullanımı kolaydır ve taşınabilir bir yayın olarak çalışır. Neler varmış dediğiniz gibi bu taradığımız ağları paylaşabiliyoruz, dışarı aktarabiliyoruz. M A C adresinin tespitini yapıyoruz dediğin, dediğimiz gibi. Ağ bilgisayarlarını e, uzaktan açıp kapatabiliyoruz. Aynı zamanda programın şöyle bir özelliği var. Kurmadan da çalıştırabiliyoruz. Güvenli bir program aynı zamanda. Tavsiye ederim. Şimdi burada e, indirme linkimiz burada. Windows on ile uyumlu. Aynı zamanda bunu da belirteyim arkadaşlar. Zaten burada yazıyor. Buna bastığımız zaman arkadaşlar download'ımız gerçekleşir ve elimize böyle bir setup dosyası gelir. Şimdi buna çift tıklayalım arkadaşlar exe'mize. Çalıştır diyoruz. Şimdi burada dil seçenekleri var. Biz Türkçeyi seçiyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Şimdi karşımıza iki tane seçenek çıkıyor. Kurmak mı istiyorsun, sadece çalışmak mı istiyorsun? Aynı zamanda gelişmiş ayarlarını da görebiliyorsunuz. Buna gerek yok. Ben kur diyorum. Buradan sözleşmeyi kabul ediyoruz ve kuruyoruz. Hemen zaten saniyeler içerisinde kurulum gerçekleşiyor arkadaşlar.
Programımızın boyutu da zaten on dört nokta dokuz megabayt mı ne? Evet arkadaşlar, karşımıza böyle bir arayüz çıktı. Şimdi buradan taraya bastığım zaman bütün cihazlar listelenecek. Yani bizim Wi-Fi'mize bağlı olan, ağımıza bağlı olan bütün cihazları görmüş olacağız. Tara dedik. Şimdilik bir tane laptop çıktı arkadaşlar. Kendi laptopum. Aynı zamanda gördüğünüz gibi burada M A C adresleri çıkıyor. Şu an beş oldu cihaz, altı oldu. Evet, tarama gerçekleşiyor, daha devam ediyor. Arkadaşlar yedi tane cihaz buldu şu an. Bakalım e, bu yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta bir olan cihaz neymiş? E, Zyxel Communications Corporation diyor. Yani bu bizim modemimiz oluyor arkadaşlar. Buradan e, oka bastığımız zaman detaylı bilgi de görürüz zaten. Bu e, şu anlama geliyor. Web panel arayüzünün olduğunu söylüyor bize. Ondan sonra bir nokta otuz üç bu neymiş? Vestel Elektronik. Yani bizim televizyonumuz, aşağıdaki televizyon ağa bağlı. Apple diyor arkadaşlar. Bir tane e, iPhone bağlı. iPhone'un bağlı. Kendi bilgisayarım arkadaşlar. Lighton Technology. Yani Expert model. Samsung e, cep telefonu diyor. Bu da benim cep telefonum. Huawei var arkadaşlar. Bu da evdeki cihazlardan bir tanesi. Bir tane bir nokta otuz dokuz var. Tam detaylı bir bilgi yakalayamamış. Bu da muhtemelen e, diğer cep telefonu. Aynı zamanda dediğim gibi alt A'larda taranıyor arkadaşlar. C sınıflarda taranıyor. Gördüğünüz gibi mesela burada örnek demiş. I P aralığı örneği mesela yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta birden bir nokta iki yüz elli dörde kadar tarayabiliyoruz. Burada da zaten örneğini göstermiş arkadaşlar. Aynı zamanda burada listeli olan cihazları arama yapabiliyoruz. Buradan e, dosyaya geldiğimiz zaman şu arama sonucunu farklı kaydedebiliyoruz. Aynı zamanda yazdırıp ön izlemeye alabiliyoruz arkadaşlar. Sık kullanılanlara ekleyebiliyoruz. Sadece görüntülere tümünü genişlet, tümünü daralt, böyle seçenekler var. Ayarlarda arkadaşlar seçenekler ve dil seçenekleri var. Yardım konusunda Radmin e, Viewer ve Radmin Server kurulumu var. Bu Radmin Server e, arkadaşlar uzaktan bağlantı programı. Buradaki bilgisayarlara, cihazlara uzaktan erişim sağlamak istiyorsak Radmin kurup e, ayarlarını yapmamız lazım. Eşleştirmemiz gerekiyor.
Aynı zamanda arkadaşlar seçeneklere baktığımız zaman e, H T T P S taraması da gerçekleştirebiliyor. R D P, ondan sonra NetBIOS grubu, hepsinin kaynaklarını tarayabiliyorsunuz burada. Aynı zamanda Radmin'in port numaralarını girebiliyorsunuz. Çeşitli de neler varmış? Güncellemeleri otomatik olarak kontrol et diyor. E, bu programla ilgili. S S H var arkadaşlar, Telnet var, F T P var, H T T P S, yani çok gelişmiş güzel bir program. Bunu e, şiddetle tavsiye ediyorum. Mesela ağa bağlı olan cihazlara sağ tıkladığımız zaman araştır deyip daha detaylı bilgi elde edebiliriz. Radmin deyip gördüğünüz gibi tam kontrol görüntüle, telnet, dosya transferi, yani uzaktan dosya bile gönderebiliyorsunuz. Se- sesli sohbet bile yapıp mesaj bile atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları şirkette çalışırken e, yapıyordum hep. Mesela bir kullanıcıya mesaj atmamız gerekiyordu. Yani en kısa en kısa yoldan bunu yapıyordum ben. Dediğimiz gibi sohbet, e, kapatma, dosya transferi, her şey yapılabiliyor. Buradan ping bile atabiliyorsunuz. E, ping atalım mesela. Şu an ping atılıyor. E, cihaza erişiyor. Televizyona, yani ağa bağlı. Herhangi bir kopma yok. Bize cevap veriyor şu an gördüğümüz gibi. Pingimiz cevap veriyor. Aynı zamanda neler yapılıyormuş arkadaşlar? Yeniden tarama varmış. Kopyalama, farklı kaydet, sık kullanılanlara ekle. Aynı zamanda bu cihaza bir isim verip yani takma ad gibi bir şey de yapabiliyoruz. Burada gelişmişten kapat Wake on LAN var arkadaşlar. Ağdan atabiliriz aynı zamanda. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Takılan olursa yardımcı olurum. Yeni videolar gelecek arkadaşlar. Ee, beğenip abone olursanız yeni videolarda görüşürüz. Güzel videolarım olacak. İlerleyen zamanlarda çekilişlerim olacak. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.